Sessizliktir ayol. Ne, ne, nasıl gideceğiz biz? Hala buradan bekliyor ya. Gel tatlım gel çıkalım yukarı. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel gel gel. Gel diyorsam gel. Gel buraya gel. Pardon bir şey soracaktık. Byron. Ay bu adam hala mı burada? Pardon. E buradaki insanlar neden bu? Neyse neyse. Pardon ben biz şu an hangi şehirdeyiz acaba? Kenya. Ne? Kenya. Ne, ne? Konya mı? Kenya, Kenya. Aman senden bir şey anlamadım. Pardon bir şey soracaktık. Biz hangi şehirdeyiz? Kenya efendim. Kenya. Bildiğiniz Kenya. Evet. Na- nasıl? N- nasıl yani? E biz biz Türkiye'ye gidecektik. Ya <laughs> yanlış gelmişler ezikler. Ya ne oluyor ya? Ablacığım gel buraya. Biz şuradan bir çıkalım. Bu adamlar sapıttı iyice. Ve bir şey soracaktık. Ee, şu an hangi şeydeyiz? Kenya. Duymadınız mı? Kenya diyor. Allah'ım doğruyu söylüyor herhalde. Neyse en yakın uçak şeyine gidelim biz de. E, merhabalar. Havalimanı burası mı? Evet evet havalimanı burası. Yani buradan geçebilirsiniz. Yani buradan direkt uçağa geçiliyor. Sizin biletiniz var mıydı? Hemen verin. Ay yok yok biz. Burası neresi acaba? Burası Kenya. Ne? Ama görmüyor musun? Bak arkanda bütün Maldivler gibi yerler var. Doğru. Nasıl, nasıl Kenya? Ama biz Türkiye'ye uçacaktık. Yani uçakla gittik Amerika'ya. Oradan da Türkiye'ye gidecektik trenle. <laughs> Yanlış gelmişsiniz. Kusura bakmayın da yani yanlış. Yani Türkiye'ye gitmek istiyorsanız Türkiye uçağı bu uçağa. Yani binebilirsiniz. Hemen binelim gel eve. Ee, ama ilk başta biletiniz olması lazım. E şimdi parasını ödeyeyim hemen. Olmaz. Ee, sizi bile sizi maalesef içeri alamıyoruz. Öyle bir yetkimiz yok. Ya lütfen bizim bu uçağa kesin binmemiz lazım. Hanımefendi dediğim gibi zorlamayalım. Ee, şoförümüzle anlaşın siz isterseniz. Yani kaptanımızla anlaşın. Kaptan nerede? Hemen çağırayım. Mehmet Bey. Aha birisi bana seslendi. Gidiyorum hemen. Ne oldu kızım? Pardon Özkan Bey, size Mehmet Bey dedim, karıştırdım herhalde. Ay yok sıkıntı yok. Bu Özkan Bey bizim pilotumuz.
Ah, ya biz bu uçağa binmemiz lazım. Lütfen biz para verelim. Bilet almadık ama Türkiye'ye gitmemiz lazım bizim. Türkiye. E burası Türkiye'ye uçmuyor ki. Allah'ım ne oluyor? Biz neyin içerisindeyiz? Nasıl Türkiye uçmuyor? Bu hanımefendi Türkiye uçuyor dedi. E Türkiye'ye uçmuyor mu? Hayır. E bütün Türkiye'ye gidenler bu uçağa bindi. Tamam toplayın hemen toplayın. Toplayın hemen toplayın. Ya nasıl toplayabilirim? Uçak kalkacak şimdi, on beş yirmi dakikası kaldı. Ya tamam toplayın, bütün ekonomi bölümlerini toplayın. İyi tamam. Türkiye'ye uçmak isteyenler uçaktan insin. Bir ben varım zaten. Ben de zaten Türkiye'ye uçmuyorum. Bye. Bir dakika ben de son kez bir kontrol edeyim. E, Türkiye tamam. Türkiye'ye binmek isteyenler uçağa binsin. Hanımefendi size yaşa- yaşattığımız bu aksaklıktan dolayı siz de parayla gelebilirsiniz. İsterseniz para verin gö- gönlünüz rahat etmiyorsa. Ama biz sizden para talep etmiyoruz. Ay yok olur mu öyle şey? Ben size hemen para vereyim. Olur mu öyle şey? Ben size hemen parasını vereyim. Şöyle kartla ödeme yapacağım. Yok ödemeler burada değil. Ödemeler şu tarafta. Siz oraya gidin, yönlendirecekler sizi. Tamam. Ee, bunlar burada kalabilir mi? Tabii tabii hemen kalabilir zaten. Şuraya koyalım. Evet ablacığım sen burada bekle, ben hemen ödeyip geliyorum. Merhabalar, Türkiye uçağı için ödeme yapacaktım. Yalnız biletli oluyor. Şş, nereden bilet alabilirim? Ya şöyle diyeyim, kart geçersiz, şuradan para çekin. Tamam hemen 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 hemen. Buyurun. E, bilet çıktı buradan. Tamam siz onu verin bakayım bana. Hmm, tamam. İşleminiz tamam, bu biletle girebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler. Oo, geldim. E, bana bilet verdiler. Evet bilet verecekler. Ay, o, yani siz kendinizinkini ödediniz, o da kardeşinizin. Orada kalsın biletler. E, tamam ben taşıyayım şunları. Ay yok hiç zahmet olmasın size. Ay yok estağfurullah estağfurullah canım. Nereye geçelim? Çıkın çıkın lütfen, çıkın çıkın. Size ben şurayı versem uygun olur mu? Olur. Ay, arkaları da geçsek olurdu, fark etmezdi. Yok yok bakın yataklı, yanında meyve suları var. Garson çağırmanıza gerek yok. Televizyonunuz var, ışığınız var. Yukarıda zaten buraya koy, eş, eşya koyabileceğiniz bir sürü alan var ki şuraya bile yeter yani. Evet yeter. Tamam siz koyun o zaman. Tamam ben hemen yerleştireyim şöyle. Boyum yetmiyor. Verin ben atayım hemen. Heh, oldu. Kardeşim de oraya koyayım. <laughs> Ne şakacısınız. Neyse ben uça uçak kalkıcı kalkıyor. Aha kalkıyor. Oturalım iki dakika.
Uçağımız kalkış yaptı. Uçuyoruz. Eminim mi? Sayın yolcularımız, kemerlerinizi bağlayın. İniş yapıyoruz. Uçağımız iniş yapmaktadır. Turkish Airlines. İndik mi? İndik indik. Şöyle hemen size ben eşyalarınızı vereyim. Ablacığım sen taşısın eşyaları zaten hafif. Kolay gelsin. Hadi hemen çıkalım. Burada Mert abimizi bekliyor olması lazım. Hanımefendi, sıranıza geçin o zaman. Ay ne terbiyesizlik bu. Oo, aldım zaten, gidiyorum. Terbiyesiz. Tüh, gençlik bitmiş. Ay çıkın be siz de. Ne diyorsun sen ya? Kendine gel gerizekalı. Sus. Konuşma, benim uçağım var. Ya ne yapalım senin uçağın varsa da ya. Salak. Ay, ay Mert. Aşkım. K k k k k k k k. Efendim? Medami. Oo Evo. Eva, Evoş. Ya burada açmak işleri yaşanmaz, Allah Allah. Gidin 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 kendi yerinizde. Ne, ne bak ne yapıyorsanız yapın. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Ay size ne be? Tamam, şunları hemen şuraya koyun. Kontrol yapılacak. Hadi hadi. Allah. Sen bize akıl fikir ver ya Rabbim. Sen bizi koru. Ya, neredesiniz? Aklım hep sizde. Ne ettiniz? Nasıl geçti? Neden o kadar uzun sürdü gelmeniz? Canım hiç sorma vallahi. Neler çektik sen bir bilsen. Sen bir bilsen neler çektik. Ya gelirken bir zorluklar çektik. Kenya'ya bile gittik. Ne, ne Kenya'sı? Vallahi bildiğin Kenya'ya bile gittik. Ne, neyse gelin gelin. Hmm, çıkalım ben size ara, araba, arabaya binin siz hadi. Binin, geliyorum. Geldik. Ay inanamıyorum. Dört aydır oradayız. Yani. O zaman açıyorum kapıyı. Açın yani. Ben gelmeyeyim. Babamdan çekiniyorum. Ay Allah Allah, yok. Yok bir şey. O kadar getirdim bak, bize açıyorum kapıyı. Ay pardon. Arkadaşlar bunu açmamış sayın. Kapıyı tıklayacağız.
Kapımı çaldı. Gel bakalım tatlım, biz de yüzüyoruz. Aynen aynen, gel bakalım. Kim o? Kargo. Kargo gelmiş. Kargo mu verdin? Yo, ben kargo falan vermedim. Aç bakalım. Sürpriz! <laughs> Sürpriz! Kızlarım. Kızlarım. Ay anne. Kızım benim. Eva. Baba. Ne, nasıl geldiniz siz? Ee, Mert sağ olsun. Merhaba. Merhaba aslan oğlum. E, ben eşyaları bırakayım, zaten benim işim vardı. Bay bay. Ay, nereye gitti bu çocuk? Neyse. Kızım neler yaşadınız? Meraktan öldüm öldüm. Anne ne sen sor ne ben anlatayım. Bir daha da Eva'yı götürmem zaten. Neden, ne oldu ki? Eva'nın boğulmadığı mı kalmadı? Sonra işte Eva'nın uyur gezer olmadığı mı kalmadı? Eva'nın kaçırılmadığı mı kalmadı? Ne? Eva kaçırıldı mı? Aha ne günaydın sana, günaydın. Eva kaçırıldı, boğuldu. Burnumuzdan getirdi, uyur gezer oldu. Bir hırsızı bulduk, dava açtık, karakola gittik. Neler neler oldu, uh, bir bilsen. Ay çabuk anlatın, çabuk anlatın. Bu, bu yaz değil ama seneye yaz tekrar gideceğiz. Öyle işte. Ay kızım, bir daha eve, eve bir daha sen gitmiyorsun, tamam mı? Ama ama güzel yanları da oldu, güzel yanları da oldu. Tamam zaten ben ya gideceğim ya. Aa, gelsin anne. Bu sefer siz de gelin. Benim evim yani orası bildiğiniz. İyi tamam. Sen hadi üst katı çık, üstünü bir değiştir, duşa falan gir. Zaten bir, bir, birkaç gün sonra okul falan başlayacak ya. Ha, aynen. Kızlar da kışın buraya gelecek ama. Ha, gelsinler kızım, gelsinler. Burası onların evi zaten. Sen de biz güzel alışverişe gideriz. Alın hadi şu valizleri. Ay kızım dur ben taşıyayım. Belli fıtık çıkar. Ay yok baba, bize Eva ile gelene kadar Eva bile taşırdı. Eva nerede seninki? Ay sen hala kapıda mısın? Git ya. Aa kamera video da çekeriz burada. Gel ablacığım. Ay özlemişim bu, bu mutfak masasını. Mutfağı. Odamızı.